Mustafa Ali Bey, bir de böyle e, insanların yalnız yaşamaması gerektiğiyle ilgili, evlilikle ilgili birkaç bir şey söyler misiniz?
Ya gönül işlerine hiçbir felsefecinin aklı ermemiştir ki benimki ersin Yasemin Hanım.
Olsun canım. Yani böyle bir iki bir şey söyleseniz belki bekarlar feyz alır. Değil mi ama?
Ya bu konuda en güzel lafı atalarımız söylemiş zaten. Ne demişler? İki gönül bir olunca samanlık seyran olur.
Arkadaşlar, Mustafa Ali Bey'e kişisel yaşam koçumuz muamelesi yapmayalım. Değil mi? Yani kendisi iş için burada. Bize yeni ufuklar açmak için, verimliliğimizi arttırmak için burada.
Evet evet.
Verimliliği artırmanın tek yolu mutluluktur. İnsanlar mutlu olursa verimi artar. Yani mutlu inek bile daha çok süt verir. Yani kafası bozuksa süt filan vermez. Şimdi isterseniz bir test yapalım. Mutlu musunuz arkadaşlar? Soru bu. Mutlu musunuz?
İsmail kız, biz mutlu muyuz?
E, mutluysa.
Ama Mustafa Ali Bey, mutluluk dediğiniz göreceli bir kavram değil mi?
Yani vallahi ben çok mutlu olduğumu söyleyemeyeceğim.
Neden?
İşte kız arkadaşı yoktu ondan.
Şu parayla ilgili söyledikleriniz vardı ya konular. Bir daha bir anlatır mısınız? Benim kafama çok takıldı da.
Tabii anlatırım. Yani para denen şey ortadan kalksa, yani para kazanma derdiniz olmasa, kimse para vermese, vaktinizi nasıl geçirirdiniz? Neler yapardınız? Bunu düşündünüz mü hiç?
Hiç düşünmedim ya.
İşte bu insanın hangi işte çalışmam gerekiyor sorusuna vermesi gereken cevaptır. Bu cevabı bulur da uygularsanız zaten buna çalışmak denmez. Yaşamak derim.
Bravo.
Sor bakalım Okşan Hanım. E, ben bu soruyu anlamadım. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyim da?
Ya lütfen, lütfen, lütfen yapmayın, yapmayın.
Çok teşekkür ederiz Mustafa Ali Bey. Evet arkadaşlar, bugünkü seminerimiz de burada sona ermiş vaziyette. Ee, tekrar çok teşekkürler. Size de katıldığınız için teşekkürler.
Ya.
Teşekkür ederiz.
Ya ne demek yardımcı
Mustafa Bey sağ olun.
Çok mersi.
olursun?
Buyurun biz devam edelim sohbetimize. Tekrar çok teşekkür ediyorum size.
Ya ne demek? Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana.
Aa, bence çok faydalı oldu. Yani insanların farklı bakış açıları, izlenecek farklı yollar olduğunu bilmesi onları mutlu ediyor. E mutlu oldukları zaman da verimleri artıyor. <laughs> Bu arada buyurun, bu da ücretiniz.
Evet. Ücret mi?
Evet, yani biraz önce verdiğiniz seminerin bedeli.
Yani ben ücret karşılığı sohbet etmeye karşıyım.
Karşı mısınız? E ama Mustafa Ali Bey, yani burası ciddi bir müessese. Hani benim size bunun bedelini ödemem gerekiyor.
Ya çayınızı kahvenizi içtim, o yeter bana.
Ay yok Mustafa Ali Bey, benim gerçekten bu ödemeyi yapmam gerekiyor size.
E, o zaman doğaya verin.
Doğa kim? Doğa, doğa ha. Doğaya. Doğaya mı?
Evet. Yani sonuçta para dediğiniz şey kağıt değil mi? Yani kağıt neden yapılıyor? Ağaçtan. Yani o zaman geldiği yere geri dönsün. Tema Vakfı'na bağışlayın.
Madem öyle istiyorsunuz.
Yani öyle istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bu dünya bize dedelerimizden miras kalmadı. Biz onu çocuklarımızdan ödünç aldık.
Ay çok gerçekten çok hoş bir adamsınız. Yani hani böyle iş ortamı dışında da buluşup bir kahve içmek isterim, sohbet etmek isterim sizinle.
Yani tabii tabii ne zaman isterseniz. Ama böyle sohbet için yine para ödemeye kalkmazsınız tabii.
Peki. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.